Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir günümüz şeklinde bir video çekeceğiz. Yani daha çok salonda bir günümüz gibi bir şey olacak. Şimdi evden çıktım, Çağla'yı almaya gideceğim. Yarım saat sonra dersi var. Sonra salona geçeceğiz. Bakalım. Bir günümüz başlıyor.
Selam. Kedilerimi besledim. Yemeğimizi yaptım. Ve geldim. Nereye gidiyoruz?
Tabii ki de salona gidiyoruz.
Tabii ki de işe gidiyoruz. Biz başka ne yapacağız? Bugün yedi dersim var aşkım. Bugün e, altıdan ona kadar ızdırap içinde nefes almadan derse gireceğim. Senin?
dört, beş, altı.
Güzel. Hi.
Hey hey hey, what's up?
Günaydın.
Hi.
Ne oluyor şu an? Yapma, çekme, dur.
Çekmeyin.
<laughs> Ne oldu?
Çekmeyin. Evet. YouTube'a video.
Evet, merhaba. Gerçekten süper.
Unexpected bir video. Hadi bakalım. Ne haber?
Ben de ona dahil mi olacağım? Teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba, ismim Ulaş.
Kimsin sen?
Ben kimim? Ben doktora öğrencisiyim. Ee, yüksek lisans yapıyorum. Yok, hangisi önce?
Doktora öğrencisi, yüksek lisans yapıyorsun.
O kadar yalan söylüyorum.
Kolpa bir arkadaşımız.
O kadar. Yalanı söylemeye dilim varmadı. Akademide o kadar kötüyüm. Müzisyenim. Bu kadar.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet, konusu ne videonun?
Öyle bir günümüz.
Salonumuzda bir günümüz.
Aynen.
Aa, şahane.
Salonumuzda bir video.
Hadi ben calisthenics yaparken düştüğüm videoları çekin.
Tamam. Kamera kayıtlarını ekleyeceğiz.
Eğlenceli olur. Edit yaparız böyle. Diyorum.
Bu ne dedim? Vallahi o zaman ben almayayım çünkü.
Bu spora sürekli geleyim diye bana minnoş minnoş çalıştırmış ilk gün. Sonra nasıl bir şey olduğunu anladım.
Vallahi beni Buğra mahvetti. Çağla'yla hiç çalışamayız o zaman. Ağlarım ben.
Ama bir şey diyeyim mi? Antrenman sonunda sağlıktan sonra mutlu oluyorsun.
Ay ben ağlarım.
Şey diyorum böyle, uf çalıştım.
Ben Buğra'da bile ağlayasım geliyor. <laughs> Hadi kolay gelsin size.
Evet arkadaşlar, ilk antrenmanımızı yaptık. Sibel Hanım'la.
Evet.
Antrenmanımız bitti.
Yaptık. Yine yorulduk.
Evet.
Ama kendimizi iyi hissettiğimiz bir gün. Ee, gayet güzel geçti. Mutluyum.
Yorgunum, terledim. Ama emeklerimin karşılığını alıyorum.
Geçmiş olsun. İşte bu.
Süper. Buğra hocama lütfen hepiniz gelin ya. Ne olur ya.
Şey, YouTube'a atacağız ve İstanbul'dan gelen öğrenciler gelecek.
YouTube'dan takip edin. Her yerden <laughs> abone ol. Öyle beğenip geçmek yok. Kanalların hepsine abone olacaksın.
Aynen öyle işte, işte gerçek öğrenci.
İşte bu. <laughs> Görüşürüz.
Burada bir ısınma alanımız var. Isınma alanı, kardiyo alanı, karın sırt yapma alanımız. Burası da ağırlık kısmımız şu an. Şu an dersler.
Nasılız Türkiye Hanım?
Mükemmel. Merhabalar, ben Türkü. Düzenli olarak ekstrem spor yapıyorum ve kesinlikle spor, yani ekstrem sporla uğraşsanız da uğraşmasanız da bence kesinlikle spora gelmelisiniz.
Yeah.
Vücut farkındalığı çok önemli ve güzel bir şey.
Ne yaptık bugün?
Bugün kendi vücut ağırlığımızla çalışıyoruz ki bence normal ağırlıkta çalışmak da çok daha zor.
Evet, çalıştık.
Öldüm öldüm dirildim.
Nasıldı? Evet, zor değil mi?
Kendimi daha güçlü bilirdim ama değilmişim, bunu fark ettim. <laughs> Üzgünüm bu açıdan ama en azından farkına vardım, güçleneceğiz hocam.
Evet. Türkü kitesurf yapıyor.
Herkesi beklerim Aydın Kitesurf'e.
Aydın kitesurf.
Eğitmenim, size de kitesurf öğretebilirim.
Evet. <laughs> Hadi devam. Göğüs basmaya devam. Kamerayı kırmayınız lütfen.
Zorla yaptırıyorum.
Nice. Selam.
Kamera arkasında dövüyor beni sürekli. <laughs>
Ayrı ayrı oynat. Olmuyor ayrı ayrı.
Yine biraz kasılıyor da.
Burada kas bende olmaz ben. Hüzünlü.
Duvarlara ağırlık devam.
Evet. Dersten çıktım. Üç tane ders yaptım. Dört tane kaldı. Şimdi ders aramda yemek yiyorum. Kıymalı makarna ve salata yapmıştım. Buğra ben sizemiş. Şimdi Buğra derste. Ben aradayken yiyeceğim işte. <laughs> Bugün yoğunuz biraz. Günlerimiz böyle geçiyor. Salon inanılmaz kalabalık olmuyor. Bir tek akşam saatlerinde biraz kalabalıklaşıyoruz. Onun dışında sabah ve öğle saatlerinde salonumuz biraz daha sakin oluyor. O şekilde.
Merhaba arkadaşlar, ders arasındayız. Şu an Pilates topu almış. Çağla. Onu şişiriyorum ders arasında.
Ya sanki zorla şişirtiyorum. İki saattir almaya çalışıyorum elimden.
Bir saat iş.
Diyor ki ben yorulmam.
Kameralara şov yap.
İyi. Devam edeyim.
<clears throat> İki tane, yani iki tane ders yaptım. Arada bir saat aram vardı. Şimdi de bir on dakika sonra diğer derslerimiz gelecek. Tekrar derse gireceğiz. Burada arkada benim madalyalarım var. Gergedanım. Bunun da ışığını yakayım. Biraz güzel dursun. Bu şekilde. Böyle bilgisayarımız. Kafa kısmımız.
Mobilya mağazamıza hoş geldin.
Hmm, değişik değişik mobilyalarımız. Havlularımız. O zaman dersten sonra <clears throat> görüşürüz.
Kaç dersim var?
Şu an bir
Bir tane mi kaldı? Aşkım benim dört tane daha var.
galiba. Geçmiş olsun.
İyi değilim. İyi değilim.
YouTube'a. Pat diye insanların önüne koy zaten.
Evet arkadaşlar, son dersimize girip gideceğiz.
Bittim. Tükendim. <laughs> Bugün, bugün öldüm. Bugün mahvoldum. Bugün bittim. Bugün iğrenç. <laughs>
Evet arkadaşlar, derslerimiz bitti. Benim son dersim iptal oldu zaten. Alan da bitti.
Nasıl bir gündü?
Güzeldi. Benim bekleme ne geçti. Spor da yapamadım. Çok kalabalıktı salon.
Tüh.
Yani bugünlük sporu es geçtim. Bir de acıkmıştım, yemek yemem lazım. Bir yemek yiyince de bu sefer geç kaldım filan. Dersim vardı, o da iptal oldu. Ben bugün yapamadım.
Ben öğle yemeği yedim en son.
Makarna yedim dedin sonra.
İşte o benim öğle yemeğimdi.
Midem bulandı. Evet arkadaşlar, şimdi salonu kapatıp gideceğiz.
Artık yeter. <clears throat> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Aşağıdan beğen tuşuna basmayı. Buralara da
Aynen.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>